Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri bin dört yüzde zuhur edeceğine dair açıklamaları. Üçüncü Bölüm. Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın üç büyük görevi bir arada yapacak, gelmiş geçmiş en büyük müceddit olduğunu ifade ederek, onun kendisinden sonra geleceğini bir kez daha vurgulamıştır. Bazı ayat-ı kerime ve ehadis-i şerife, ahir zamanda gelecek bir müceddidi ekberi, en büyük müceddidi manayı işare ile haber veriyorlar. Fakat o gelecek zatın ve cemiyetin üç vazifesinden hakikatte en ehemmiyetlisi, Bediüzzaman o gelecek zat ifadesiyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kendi zamanında henüz zuhur etmediğini ve gelecek zamanda yani ahir zamanda bu büyük olayın gerçekleşeceğini söylemiştir. Ayrıca ahir zamanda zuhur edecek olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelmiş geçmiş en büyük müceddit olacağını da ahir zamanda gelecek en büyük müceddit ifadesiyle belirtmiştir. Bu ifadesi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin irtihalinden itibaren her yüz sene başında gelen mücedditlerin hiçbirinin ahir zamanın büyük Mehdisi olmadıklarını açıklamaktadır. Ayrıca en büyük müceddit sıfatına sahip olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan gelecek o zat olarak bahsetmesi, Bediüzzaman Hazretlerinin kendi yaşadığı Hicri bin üç yüzlerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın henüz zuhur etmediğini göstermektedir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın sonra geleceğini ve Risale-i Nur'dan faydalanarak tebliğ ve kitap faaliyetleri yapacağını ifade etmiştir. Bu hakikatten anlaşılıyor ki sonra gelecek o mübarek zat, Risale-i Nur'u bir program olarak neşr ve tatbik edecek. Said Nursi Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan bahsederken kendisinden sonra gelecek o mübarek zatın, yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin hazırlamış olduğu Risale-i Nur'ları kullanarak kitap ve tebliğ çalışmaları yapacağına dikkat çekmiştir. Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerini baharda açan çiçeklere benzetir. Kendisinin kışta geldiğini ve hazırladığı bu büyük külliyat ile o değerli şahıslara ortam hazırlama görevini yerine getirdiğini ifade eder. Fakat çiçekler baharda gelir. Öyle kutsi çiçeklere zemin hazır etmek lazım gelir ve anladık ki bu hizmetimizle o nurani zatlara zemin hazırlıyoruz. Said Nursi Hazretleri risalelerinde pek çok yerde kendi yaşadığı dönemin kış olduğunu ifade eden izahlar yaparken bu bölümde ise Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerine hitaben onların baharda geleceklerini söylemiştir.
Said Nursi Hazretleri kış tanımlaması ile hayatın dar dairesi olan ve bilim, teknoloji, kültür, sanat, haberleşme, bilim teknolojisi gibi alanlarda son derece kısıtlı imkanların olduğu kendi dönemini tasvir etmektedir. Çiçeklerin açacağı bahar tanımlamasıyla ise hayatın geniş dairesi olarak da tanımladığı ve her türlü teknolojinin ileri düzeyde kullanıldığı, haberleşmenin, ulaşımın, bilgi alışverişinin saniyelerle ölçülebilecek bir hıza ulaştığı Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur vakti olan ahir zamanı tanımlamaktadır. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin tüm bu sözleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun kendisinden bir asır sonra olacağını açık bir şekilde ortaya koymaktadır.